Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte rank kasacağız. Yanımda Toprak Karahan ve Kerem Aksoy var abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hadi bakalım. Başlatın beyler. Direkt başlayalım.
Arkadaşlar bugün geçen sezon yaptığımızın daha iyisini yapacağız. Bu sezon hedefimiz platin arkadaşlar. Bakalım bana ne kalacak abi, ben çok merak ediyorum.
Tamam.
Hiç dokunmayacağım. Aa hayret. Aa İnanmıyorum.
DPS kaldı kanka.
DPS bana kaldı lan.
Al Magic.
Of Magik abi çok gıcık bir karakter ya.
Aa, harbi bu arada.
Şöyle team up'lar var arkadaşlar.
Düşün.
Size özel güçler kazandırıyor herkese.
O değil de. Evet. Oyundan da bahsedebiliriz bu arada aslında da.
Evet.
Ben Magic'i çok unuttum ya. Hadi bakalım.
Round one. We didn't ask to be
Eğer
Şöyle
heroes, but we always answer the call.
oynayamazsan senin o totunu şaplaklarım abi.
Hı.
skill'ler var abi.
Aynen yaparsın.
Bir sürü. Bende 4 tane var da normalde 3 tane oluyor genelde.
They'll be coming in 30 seconds. Stay strong.
Bir tane de ultimiz var.
Aa,
Doctor Strange, wow.
bence bu eli kokusunu aldım.
We're in this together, Tandy Bowen.
Kazanacağız.
Get the
Hissettim.
Skinim nasıl abi?
stars out of your eyes and let us
Skinim skinim.
İnşallah.
fight.
Çek
Kerem
Ha, Kerem bu arada
All business.
gelecek
skin almış. Onu bir
The
kanka arkadaş.
göstereyim.
fate of many worlds is at stake.
Bende de var bir tane.
It's a mighty quest.
Benimki daha ya. Benimkini çek. Çek benimkini abi. Çek çek çek. Çek benimkini. Haha.
Bir dakika dur, neredesin? Ha, Toprak'ta da
The battle starts in 5,
Nasıl?
beyaz magic var.
4, 3,
Şimdi amacımız bu adamların şu var ya
Aa dur lan, geri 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 buradan geri dur.
Enemy ahead of us.
arkadaşlar. Onu ilerletmemesini sağlamak.
Vortex field! See that?
Toprağa yardım edelim. Şunu bir ittirdim.
Psionic times.
Vurdum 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 vurdum.
I've got you covered.
Tamam.
See that?
Aa bir dakika, öldüm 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 can. Abi ya.
Vay portaldan dediğim.
Toprağı izleyelim.
Lan. Of.
It's clear I'm still needed here.
Çok iyi kill aldım. Doruk çektim moru.
Çekemedim. Kerem'e bakıyordum. Kerem de Doktor Strange aldı bu arada.
I am barely harmed. These spiders are cute,
Can lazım.
Aa.
but deadly.
We must find that sniper.
Enemy. Perfect.
Kerem geri çık. Allah.
Nasıl? Evet.
Geri çıkın, ulti attım.
You're grounded.
Allah bir dakika. Oh tamam, yemedim. Geri çıkın beyler.
These are no more.
Ya bak şu Black Widow var ya.
Shall I feast for my crows?
Şu tareti kırmamız lazım.
Plasma? Feel the pull!
Sıkıntı ya.
Healing.
Ne oluyor lan?
Why would I need healing?
Aa orada.
Kanka bayağı bir şey oluyor şu anda.
Usually I love spiders. Anyone willing to help? Destroy this nest.
I am strengthened for battle.
Don't look up.
Hayır Kerem ölme.
Pull! Psionic surge!
Aa, dur dur dur.
Kanka can bastın da öldün ya.
I am strengthened.
Geri ittim adamı.
Sonunda biraz hasar çıkartabileceğiz yani.
Someone's aiming for us.
Şu örümcek yuvasını kırın artık.
Good riddance to bad spiders. Maximum
Allah belanı.
Aa hayır hayır hayır.
Neyse tamam ben yemedim.
Uf.
Aa!
A little help, please.
Kerem'e can. Abi öldüm ben. Gene öldüm ya.
Hop.
No worries. I've got your back.
Lan Hawkeye.
Şurada Black Widow var.
All eyes over here.
Arkanızda Black Widow.
Pull! Anyone willing?
Kanka içeri gelin.
I am very psionic burst.
Toprak içeri gir, ulti attım.
Just in time.
Tamam.
Thanks. Well, your God has
Tamam çok iyi lan.
Abi Iron Man o yükseklikten çıkamam şu an.
Tamam tek başına o.
Kanka tek başına da ulti de.
I am strengthened for battle.
Sniper! Look out! Clear the way!
Ya bak ya. Bak ya.
Öldü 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 öldü.
Şu mayınları da yok edin bu arada.
Yardım.
Such curious little spiders. The nest is gone.
Ya kanka. Bitir abi öldüm ya.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Kanka bu Black Widow full yakından oynuyor. Ben anlamadım ki.
Anlamadım.
Uzaktan oynaması gerekiyor.
Thought you wouldn't see me again?
Hop.
Neyse neyse, güzel güzel.
Güzel.
Aldık.
Tamam güzel. Savunduk. 2 verdik abi.
The current score is 0,
Engellemeyi başardık.
Ah.
3 olurlarsa yeniyorlardı.
2.
Şimdi pushlayacağız arkadaşlar.
Time to switch things up, including which side you're on.
Evet. Ben gene alıyorum abi. Bu sefer
Al
I'm not the
güzel
abi.
type who fades quietly into the background.
canlayacağım ya. Hadi bakalım.
You'll need a
Yok kanka sen iyi canlıyorsun
Sen
top-notch team to win this
da
iyice anladın zaten.
one.
Jeff canlamıyor kanka.
Bak ben 11K canlamışım.
Yo, Jeff de bence iyice anlıyor.
7K hasar engellemiş.
Ben de 21.000 hasar engellemişim abi.
Helal helal.
5000 de hasarım var.
İşte.
Ben nasıl 6 biraz engellemiştim lan?
İyiyiz de.
DPS mi aldım kanka?
Bakayım.
Güzel. İyi can toplamışsın.
Kerem Aksoy.
Well, well, well.
Ha güzel. Güzel güzel beyler.
What do we have here?
Round 2! Even when you
Bu arada burada
Ha.
can't see me, I'll still make you believe.
uzun menzilli karakterler daha fazla işe yarayabiliyor.
Yok be kanka. Bu haritada uçan her şey işe yarıyor bu arada.
Evet.
Menzil önemli değil.
Menzil önemli kanka. Black Widow'un bu haritada işe yaramasını sağlayan şey ne zannediyorsun?
Şimdi aşağı iniyoruz.
Black Widow yakında da oynuyor
30 seconds before you attack.
Kanka Black
Get ready.
kardeşim benim.
Widow yakında durup V bastı bu arada.
Kerem senin analizlerin de beni benden alıyor ha.
Storm, hope you
Şöyle asansörle
Black Widow bayağı iyi.
brought your heaviest weather.
iniyoruz.
Zıplayınca daha üste zıplıyorum ha.
Manifest your soul sword and
Ben de.
Şuna bak.
let's get going.
Güzel. Güzel detay. Baba fark etti.
I've always been a heavy hitter.
Hadi bakalım.
Toprak öldün abi sen.
Oo bu arada Storm hasarı boost veriyor. Güzel.
Şöyle bir emote basalım abi.
Hı!
Hı hı.
The battle starts in 5, 4, 3, 2.
Dikkat edin beyler.
Kerem sinirimi bozma, çağının videosunu atarım ha.
Beyler girişte dikkat edin.
Everyone
Oo!
Bak bak bak.
I wasn't
Adam Kerem
Mayınları patlat.
Çakallar ya.
öldüm.
You don't know me.
Mayınlar mayınlar. Geri zekalı Penny mayınları.
But you will.
See there?
Niye küfrettin şimdi onu anlamadım.
Avengers Tower awaits.
Küfür etmedim ki.
Aferin.
Kerem'i koruyun beyler.
Vortex field!
Aa, girdim.
Bayağı fena hasar çıkardım. Ya bak.
Clear the way! Feeling fantastic.
Kanka şu Black Widow'u bak.
Keep your heads down. We got a sniper.
Aa, dur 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 dur. Tamam tamam al şunu.
Kanka adamlar full bana şey atıyor ya.
Kestim kestim kestim.
Sersemletiyor ikide bir beni. Kanka buradan gelin. Buradan gel gel gel.
Gelin gelin gelin. Girdim arkaya girdim.
Just in time.
Kanka gir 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 gir.
Enemy in front of us.
I've got you covered.
Of çok güzel kestim Iron Man'i.
Gidemezsin oğlum sen, bir yere kaçışın yok senin. Hadi beyler ilerletelim.
Şükür.
Çok iyi.
Okay, quit showing off, Star-Lord. A little
Abi.
30 bin hasar engellemişim abi.
help, please? Feeling fantastic.
Haha hala rekor bende bebeğim.
Good medicine.
I've got you covered.
Tamam güzel.
Plasma?
Burst mü?
Burst yemedi ama. Abi ultiyi bastım dur canlar.
Toprak geliyorum seninle.
Şunu kesin abi. Canlanmasınlar.
Toprak sen nereye gittin lan?
Lan!
Only 60 seconds left. Fantastic. You've got a lock on. We've got trouble.
Abi bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor.
Lan hayır!
Abi öleceğim, öldüm.
Anyone willing to help?
Oğlum Jeff can vermiyor ki.
Çok iyi abi.
Jeff saldırıyor kanka.
I may have been out of sight, but were you out of my mind?
Ultim var, ultim var, ultim var, ultim var. Beni arkaya sızdırabilirseniz ben ultiyle patlatırım abi adamları.
Aa dur dur dur. Neredesin? Konum ver. Ananı.
Maximum Unleash the
Allah belanı.
Hayır.
Vishanti's power.
Ha, son anda.
Kanka beyler bana can lazım.
Timely intervention.
Bana da.
Kerem'e can basıyorum.
The Montesi formula eliminates vampires.
Kerem senin canın fullendi. Yürü.
Are our allies reluctant to use it?
Kanka kendine kalkan at.
I once decimated an entire
Kalkan can basıyor.
Biliyorum biliyorum.
Girdik. Şükür ki girdik abi. Şükür ki girdik.
Much better.
Bu arada Jeff bana can basıyor ya. Yani.
Jeff herhalde biz seni seviyor kanka. Aa! Hayır hayır yanlışlıkla girdim.
These little robots may be a problem.
Vallahi yanlışlıkla girdim. Abi vallahi yanlışlıkla girdim.
Kanka ben de ulti bastım. Ben de ulti bastım.
Aha! Araba itiyor beni.
Am I invisible?
Kanka bu ne? Abi bu neydi böyle?
O siktir yummy yummy mi?
Hadi Jeff. Çok iyi abi. Aşağı falan atabileceği bir yer var mı?
Yok.
Beware, I have a sniper.
Tamam. Çok iyi Toprak. Güzel beyler güzel.
I don't disappear so easily.
Hayır! Jeff öldü beyler.
Ben geliyorum. Abi ya kontrolü aldılar. Bizim adamlar ölüyor. Kerem biraz aşağı in lan. Sana can basacağım.
Kanka canım az.
A timely intervention.
Ölmemek için geliyorum.
Ben basacağım işte, sana can basmaya geldim.
Get that vehicle moving again!
Oğlum basamadım lan.
Abi dur dur dur. Değil canlar. Ultim geldi.
Psionic surge!
Toprak sen neredesin?
Can somebody get me some healing?
Buradayım abi.
Tamam tamam gördüm.
Feeling fantastic.
Lan.
Powering up!
Hayatta tutun abi beni 2 dakika. Geldim.
Neredesin abi? Geliyorum bir dakika.
Girdim girdim girdim.
A sniper.
Only 60 seconds left.
A little help, please.
Tamam, nice. Ben öldüm ama ben öldüm kanka seni koruyayım derken.
Yok yok, sıkıntı yok.
Sana bakıyorum, helal. Onu da kes.
Wow, 4 in a row.
Çok iyi abi.
Snipers in limbo. I'll fight for my family until the end.
Tamam, güzel. İlerleyin ilerleyin ilerleyin. 45 saniye var. Çabuk ilerleyin.
Kanka az kaldı, kazanırız ya hadi.
Almost there. Don't turn back now.
Vallahi kazanacağız. Hadi.
Spider mode.
Başta kötü bir başlangıç yaptık ama şu an çok iyi gidiyoruz
30
Arabanın yanında
arkadaşlar.
seconds.
durun ki hızlı ilerlesin kanka.
Tamam. Geçtik geçtik geçtik. 3'e geçiyoruz abi.
Enemies are near.
Hadi hadi ilerle. Aha da kazandık kanka.
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
Tamam.
I am strengthened for battle.
That's much better.
These mechanical arachnids are no
Bir dakika, toprak çok açıldı.
Ah. Çok açıldı.
Clearly you needed some help. Plasma?
Ananı satayım, ne oldu lan öyle?
Burst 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 burst. Burst gelsin, burst gelsin, burst gelsin. Arkadaş şurada bak.
Where am I?
Kanka bir dakika, bana can lazım.
Of. Kesişi gördün mü?
Güzel. Kanka hem teleportum var hem ultim var abi. Arkalarından var ya.
Kerem sendeyiz o zaman kardeşim.
Systems restoring.
Hayır işte öldürmüyor.
That's it! Don't let anything stand in your way.
Maximum!
Ananı satayım, yeter ya.
It's time!
Blokladım lan.
Kanka ne oluyor?
Blokladım. Harbi blokladım abi.
Helal.
Only 60 seconds left.
Abi girmeyin oraya hiç ya.
Kanka ulti ulti ulti. Girin.
Aa.
Nerede nerede? Halanmış nerede?
Oralarda bir yerde abi. 2-3 kişi bilmem ama. Hey Didi. Hey Didi. Aa.
Force burst!
Oğlum hadi lan.
Oğlum hadi.
Never even saw me coming.
Abi.
Kanka yaşıyorum ben, hadi.
I unleash the fish.
Kanka Kerem öldü ya.
Oh.
Dur, hayatta tutabilirsen girmeye çalışıyorum da abi. Yok yok yok.
Feeling fantastic.
Kanka çok zor. İçeride dur, içeride dur.
Where am I?
Saniye kalmayacak.
Duruyorum abi, duruyorum duruyorum.
Hadi.
Kestim.
Hadi. Çok iyi.
Clearly you needed some help. You know you're always safe with me, Herbie.
Of!
Tamam lan. Of be.
Abi kurtarışı gördün mü?
Çok iyi oynadık lan.
Abi absolute
3,
İşte bu.
sinema bu arada.
2, 2.
İşte bu.
Şu takımı
Böyle kurtarış görülmedi arkadaşlar. Dur kameraya yansırdım lan.
yansır oğlum. Yansır.
Heh, iyi iyi.
Another epic victory! Big win!
Helal, güzel.
Abi başta kötü oynadık da sonunda hepimiz iyi oynamışız ya.
Geldi Scarlett. Evet arkadaşlar.
Güzel güzel.
Scarlett 44 kill almış.
Adam 44 kilo almış.
Oha. Gerçekten tebrik ediyorum.
Better stop your vehicle!
Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. İkinci maçımıza geçtik.
İkinci maçtayız. <laughs> Bu arada doğruyu söyledim. Abi az önce ağzımıza sıçtılar.
Evet ya.
Çok güzel elimize verdiler arkadaşlar. Biz de utancımızdan o maçı koymaya utandık abi.
Evet evet. Yapacak bir şey yok.
Çünkü namus mamus bırakmadılar abi.
Aynen. Karşıda turuncu Venom var mesela. <laughs> O nereden gelmiş?
Abi twerk atacak şimdi, hayır.
Ah hemen.
The right heroes could make all the difference.
Bakalım bana ne kalacak abi bu maç.
I'm not the type who fades quietly into the background.
Ben DPS oynamak istiyorum abi bu sefer.
Toprak sen niye hiç kendini seçmiyorsun lan? Hep şeye bırakıyorsun adamları.
Olması gereken bu kanka. Ne kalıyorsa onu oynuyorum. Ben çünkü her türlü rol oynamayı seviyorum. Groot oynuyorum, Venom oynuyorum, Stark oynuyorum, Vision.
Kerem bu sefer kolsuzluk yapıyor arkadaşlar.
Evet abi.
Scarlet Witch oynayacak.
Arkadaşlar Kerem'in değerlerine küfretmek için yorumlar sekmesinden yararlanabilirsiniz.
I'm not the type who fades quietly into the background. I'm not the type who fades quietly into the background.
Orada Kerem'in her türlü
Deme lan öyle.
Hadi bakalım.
Tabii ki şaka arkadaşlar. Kerem'e sadece biz küfredebiliriz.
Evet.
Round one.
Bir de
Even when the
Kerem.
Altan Hocalar ve Denizliler.
multiverse is in danger, family still comes first.
Aa evet.
Onlar da önemli bireylerimiz.
Be right back.
Forest videosundan biliyorsunuzdur arkadaşlar. Gizli konuğumuz
They'll be coming in 30 seconds. Stay strong.
<laughs> Son videosu çok güzeldi.
Altan'dı. Vallahi. Like'larınızı o videoya da bekliyoruz bu arada.
People think they can see right through me.
Bu arada arkadaşlar öncelikle ilginiz için teşekkür ediyorum.
I bet you've heard that before too, Emma. Men have said as much. I prove them wrong consistently, just as any diva would.
İlk günden en çok izlenen videomuz oldu. Böyle 4-5 günde izlenen videoları bir günde geçti.
Well, from one mother to another,
Gerçekten teşekkür ediyoruz
Evet.
let me say you are a
ilginiz için.
Çok iyi
true
Biz demek ki daha
video.
gem.
çok kavga etmeliyiz abi videoları izletmek için.
The battle starts in 5, 4,
Evet ya. Kanka şuraya şey atacağım.
Hayır.
3, 2, 1.
Şuraya şey atacağım. Tamam güzel. Biri öldü mü lan?
Pick up your toys, Moon Knight.
Aa! Dur.
Toprak çık, toprak çık.
Spider-Man gibi bir figür geldi. Dur.
You need to stop that vehicle in its tracks.
Kanka bu ne?
A little help, please.
Venom var burada. Venom var.
Force burst! That's much
Erisin
Onların hiçbir şey yapamam.
better.
abi o zaman.
I was fine, but thank you.
Toprak geri çık, geri çık, geri çık. Venom çok sıkıntı ya. Arkadaşlar.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Aa, arkamda Venom.
Venom'un turuncu yat.
I was in trouble.
Kanka Spider-Man.
Emma Frost'u hapsettim abi.
I broke the unk. Force burst!
Bak şurada bir şey var.
Abi bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Psionic burst!
Burada. Kanka şu ölmedi ya abi.
Stay away from those things when they're lively.
Ankı kırın, ankı kırın.
Feel the pull!
Abi can yok.
Tamam güzel. Çok iyi oldu.
Kanka şu Moon Knight sıkıntı bak.
Clearly you needed some help.
Of çok güzel kill aldım abi duvardan.
We've got trouble.
Bak şurada bir Moon Knight var.
Ananı. Aa! Toprak gel.
Oh.
Toprak. Toprak bana göster kendini oğlum, can atamıyorum.
Of topladım abi.
Clearly, vortex field!
Buradayım durun.
Disappear! Us against the world!
Tamam güzel. Güzel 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 güzel.
What am I? Invisible? Pick up your toys, Moon Knight.
Oğlum çıkın benim ultimin içinden.
Time.
Ultimin içinden çıkın.
Thanks.
Adam ultisini attı.
They found my weak spot.
Kanka sağda Moon Knight var. Sağda Moon Knight var. Yalvarıyorum gelin yardıma da öldürelim şu şeyi.
Yok ya iyiyim ben bunu. Durun. Lan durun.
Clear the way!
Kanka can atıyorum. Atıyorum.
Yok tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzel kurtardım.
Ben biraz geri çekelim bu arada. Çok push.
Needed that more than you know.
Keremlerle toplansın.
Ultim geliyor.
I'll put this to good use. Vortex field! Psionic burst!
Kerem sen de gel abi ultilerle.
Better stop that vehicle!
Those guys are about to shoot at us. Don't mess with the amazing Spider-Man!
Ananı satayım. Ananı satayım Amazing Spider. Evet, öldüm arkadaşlar.
Stop them!
Ya çok güzel.
Çok sıkıntı ya. Şunlara bak.
Güzel ya. İyi gidiyoruz.
Tamam, bizim adam bayağı vurdu da.
I won't disappear so easily. Be right back.
Tartan yoğurt var burada.
Groot. Abi adamlarda iki tane Lord var bu arada.
Şuradan çıkabilir miyim?
Adamların iki şeyde Lord bu arada. Ona dikkat.
Ama bize niye öyle adamlar gelmiyor?
There's still a chance to stop them! Better stop that vehicle!
Hak etmiyoruz yani.
A little help, please.
Adamlar niye hak etti oğlum? Hadi ulti açtım.
Disappear!
Sokmayın bunları.
Turuncu Döl Venom.
O.
Clear the way!
Harbi ya. Şu üsttekilere vursanız oğlum.
Another fearsome foe.
Only 60 seconds left.
Ciddi misin kanka? Ben ne diyorum yarım saat?
Abi bak, Spider-Man geliyor bana ya.
Turn around if the enemy ahead of us.
Ne oluyor?
Topladım abi. Uf.
Feeling fantastic.
Kanka Spider-Man bana geliyor bak. Abi yok yok. Yedi bunlar.
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
İyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun.
Moon Knight.
Kimseyi öldüremedim mi?
I am much better now.
Kerem Scarlet oynuyorum lan.
Psionic!
Ya kanka. Hadi Quasars.
Ya ölmüyor ki, ölmüyor ki.
An enchanted object.
Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Interesting. Nice little pick-me-up.
Oğlum harbi bu arada adamların DPS'i ikisi de Lord.
A little help, please.
Fena
Ya kanka bu Spider-Man.
Way to go! That vehicle isn't going anywhere.
Abi delirtecek beni ya.
Kerem geri çekil. DPS yok abi. DPS'lerimiz yok.
Delirtecek beni Spider-Man.
Ben biraz tutacağım.
I'll fight for my family until the end.
Sağdan geliyor Toprak. Sağdan geldi.
Of benim peşimde.
Tamam korkma.
Korkma.
Hush little baby. Abi.
Tamam.
Oha!
Ya oğlum.
Dur dur sana ihtiyacım var.
Kanka geliyorum.
Anyone know a healing spell?
Abi.
Abi gelemedim ki.
Better stop that vehicle!
Kerem'i taciz ediyorlar.
Geri çekil abi.
That's much better.
Kanka ben değişiyorum ya.
Değiş oğlum ya. Sen niye Scarlet oynuyorsun ki? Onu anlamadım ben.
I suppose that helps.
Team up için kanka.
Don't mess with the amazing Spider-Man!
Made it halfway! Stop them!
Kanka takımda Doctor Strange yok. Ne team up'ı?
Sorry, you made this mess, Spectre.
Harbiden.
Alırlar diye işte.
Almadılar ama. Ya abicim beni nereden buldun sen amına koyayım? Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Adam geldi aradan bana vuruyor ya. Hadi bakalım.
I won't disappear so easily.
Doruk canla Allah için.
Oğlum öldüm öldüm. Adamlar arkadan beni öldürüyor ya.
Oho. Aha da.
A little help, please.
Ya abi 2 saniye yaşayayım ya. Bir salın.
There's still a chance to stop them.
Ya amına koyayım. Harbi abi. Ne oluyor? Oh.
Bak ultimi buraya kullandım ya sinirden.
Back to my full glory.
Oh.
Clear the way!
Attım abi ultiyi.
Abi niye yanımıza neden böyle şeyler gelmiyor ya?
Of of of. Tek ultiyle 3 kill.
Bizim yanımıza da böyle adamlar gelsin abi.
Moon Knight's Ankh, I presume?
Vur vur vur. Hadi. Öldüremedim ya.
Just in time. Thanks. Feel the pull!
We stop them in their tracks.
Psionic surge!
Tamam güzel. Venom'u vur, Venom'u vur, Venom'u vur.
Feeling fantastic.
Hadi abi helal. Çok iyisiniz. Spider-Man geldi.
Canını çok azalttım ya.
Tamam. Şu arkadan ilerletmesinler de.
Down to 30 seconds.
An Ankh. Okay.
Enemy ahead of us. Vortex field!
Kanka ne oluyor bir dakika.
Sorry, you made this mess, Spectre. A little help, please.
Kanka üstte bak, üstte şey var ha.
Fark ettim de üste çıkamıyorum ki abi ya.
Final 10 seconds.
Tamam 10 saniye.
I suppose that helped.
Kanka.
I'll patch you up.
You have to be ready.
Don't mess with the amazing Spider-Man!
Ananı ya kanka bu adam taktı bana, yemin ediyorum kafayı taktı ya. La oğlum sen nereden çıktın? Abi.
Vortex field! Rainbow stands with you! Psionic surge!
Toprak ölme. Hadi abi canladım seni.
Çok güzel canladım bu arada. Harbi eline sağlık. Girin abi, gir gir gir. Başka zamanımız yok.
You let Dark Child out to
Abi can attım.
Psionic burst!
Dayanın ya, şey zamanı oynuyor.
Invisible?
Bu Venom neden ölmüyor?
Feeling fantastic.
Ya kanka alın şu Kaptan Amerika'yı benden.
The moon haunts you!
Abi yeter amına koyayım. Tövbe tövbe ya. Arkadaşlar kusura bakmayın da ben bu adamı sikeceğim ya. Ben bu Kaptan Amerika'yı vallahi sikeceğim yani az kaldı.
Abi vallahi öyle.
Mind crush! I won't disappear so easily.
Ya hadi.
Oğlum hadi artık.
Bizim Emma Frost duruyor abi.
Hadi. Bir bitmedi zaman ya.
Oğlum daha iyi biz. Aa doğru, biz tutuyoruz değil mi lan?
Kanka biz tutuyoruz, ne daha iyisi.
Force burst! Psionic surge!
Ya vallahi ben bunun amına koyacağım. Kanka al şunu benden. Toprak. Abi.
Neredesin? Neredesin?
Oğlum ya yeter yeter amına koyayım yeter ya.
Dur adamı tutmalıyım kanka, adamı tutmalıyım. Tamam.
Oğlum zaman niye bu kadar az kaldı ve bitmiyor?
Adamlar içinde ya.
Biz almalıyız ki kanka.
İçinde olduğu sürece bitmiyor.
Enjoy the amplifier!
Vallahi delireceğim ya.
Attım abi ultiyi.
Ha!
Born again!
Oh!
Siktir ya.
Sonunda amına koyayım.
Abi!
Ha!
Ulti.
Öf!
The current score is 0, 2,
Sonunda ya.
Harbi kanka.
1.
Vallahi daraldım ya.
Time to switch things up, including which side you're on.
Beyler bu arada.
0'a 5'ten 7'ye 9 abi. 0'a 5'ten 7'ye 9.
I'm not the type who fades quietly into the
Ya ben sana diyordum abi.
İlerliyoruz.
background.
You'll need a top-notch team to win this one.
Oğlum çok kötü karakter Scarlet.
Harbi oğlum sen niye aldın ki Scarlet'i oyun başında?
Ne?
Oğlum Kerem sana diyorum işte Scarlet kötü karakter.
Neyse neyse. Ben çok kill alamadım ama 15K can atmışım.
Oğlum sen supportsun zaten kanka.
14K.
Kill almanı beklemiyorsun.
Olsun abi.
Sen... Hayır, söyleyemem.
Ne lan? Ne diyecektin abi?
Ya düşündüm de kanka çok cringe geldi ya, boş ver.
Kesin sapık bir şey diyecektin.
Söyle Allah için söyle keserim videoda.
Tamam boş ver. Boş ver, boş ver söyleme.
2.
Söyle
Who wants to
Hayır.
keserim, söyle keserim.
see something fantastic?
Hayır, kesmeyeceksin biliyorum çünkü.
Oğlum Allah belanı versin bak kanka. Söylersen ben de Çağan'ın hani şu söyleyip de böyle sürekli dalga geçtiğimiz şeyi söylerim abi.
Relay deployed.
G ile başlayan.
It ain't cheap.
Ne?
30 seconds before you attack.
İşte sen söylersen söyleyeceğim.
Get ready.
Hani bir tane şarkı gibi bir şey var ya.
Hadi oğlum hadi.
Onu söyleyeceğim.
Hadi kanka söylüyorsan söyle.
How nice of you to join us, Ilyana.
Oğlum hadi lan çok merak ettim.
Done playing Demon King? I've been at war with gods, Emma.
Kesmezsem şerefsizim.
What have you been doing? Helping to run a sovereign mutant nation.
Ya öylesin de neyse.
Kanka hadi
Ya.
Kanka senin
ya.
I
görevin abi
Söylemiyorsan söyle.
just had a manicure.
popişimizi yok olmaktan kurtarmak diyecektim
Style over
Tamam tamam
abi.
substance.
tamam tamam. Şu anda gambere gambere diyordu.
The battle starts in 5,
Tamam burayı kestik.
O...
4, 3, 2,
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
<laughs>
1.
Dikkat edin dikkat edin.
Another loser to punch.
Canlıyorum canlıyorum.
I suppose that helped.
Me.
Invisible? I faced
Just dying.
Ne oluyor oğlum?
greater challenges in the community.
Layık atak.
Hasiktir.
Help get that vehicle to its
I'll patch you up.
Hasiktir.
destination.
Kanka bak ben bu Kaptan Amerika
They cannot stop us.
Vortex field!
amına koyarım tövbe.
Enter. Ananı.
Abi neyden hasar yiyorum?
I'll patch you up. Enough.
Şu Groot'u öldürün artık.
Okay.
Ölmüyor ki şerefsiz.
One less Ankh, one less problem.
Almost about out.
Psionic Surge!
Kerem dal ona dal ona dal ona. Canlıyorum ben seni.
Öldürdüm öldürdüm Groot'u.
Tamam nice. Böyle hepinize biraz can can can.
Nereye gitti?
Psionic Surge!
I see you've been taking my lessons to heart, Matt. I was fine, thank you.
Abi şunu kes şunu kes kes şunu kes.
Whoa, these keyhole things are dangerous.
Clearly you needed some help.
Oğlum ben Groot mu neyin lan?
Void Burst! Psionic Burst!
O yok şimdi.
Helal.
Abi Kaptan
Lan arabayı unuttuk. Arabayı unuttuk.
Behind you! I was getting worried.
Kerem gel kes kes kes.
No worries, I've got your
Tamam Kaptan Amerika'ya taciz ettim.
Ha.
back.
My apologies to your moon god.
Arabayı alıyoruz.
Oğlum bu Moon Knight ne kadar böyle fantastik şeylerden böyle bir şeyler yapıyor abi.
Bro.
Ben cidden
Kanka havada.
Bak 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 nerede bak.
Şurada.
I found a foe.
Feel the pull!
I'll patch you up.
Anyone willing to help?
Hadi Kerem helal.
Öldü.
Almost about out.
Uf.
çok güzel öldürdün ha.
So, what's the difference between
Helal Kerem.
Değil mi?
Tebrik ediyorum.
Uçuyorum, kaçıyorum.
Just in time. Thanks.
Abi ultiye bak. Ultiye bak.
Ananı satayım. Abi ne oluyor? Ne oluyor lan? Öl. Oha. Toprak oradan çıkın bu arada kanka, yaşayamazsınız.
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
Yaşam.
Kim demiş kanka?
I'll fight for my family until the end.
Tamam evet çıkıyorum.
Ben dedim.
I got you covered.
Oğlum Kerem'e ne oluyor lan?
Aa!
Vortex field!
Bir fırladı tekrardan indi.
Psionic!
Abi ne oldu? Bir dakika.
Feeling fantastic.
Şu Moon Knight var ya, Moon Knight'ı keser.
Ya gene mi? Nerede lan adamlar?
Bilmem.
Ha. Hayır, canlananlar diyor.
Ha.
I got you covered.
Ta.
Abi öldüm ben, öldüm ya. Bak şurada. İşaret atamadım lan. Abi gene Kaptan Amerika öldürmüş ya. Vallahi delirtecek bu adam beni.
Did you drop something by
Kerem gel abi Moon Knight'ı.
I'll fight for my family until the end.
Ha.
Hadi bakalım.
Hayır Kaptan Amerika, kaçmıyorsun benden.
Just in time. Thanks.
Abi şu Iron Fist
Emma Frost yok et beni.
Emma Frost.
vurmaya başladığından beri abi tüm tankları
Emma Frost beni yok etsin abi. Böyle bacaklarımın arasında.
ne anlatıyorsunuz amına koyayım ya?
Bacaklarının arasına hapsetsin. <laughs>
<laughs>
Invisible? Feeling fantastic.
More eager idiots.
I got you covered.
Abi Kerem ölme.
Ultiye bak.
Ölmedim.
Abi çok iyi.
Oo, şurayı geçersek bitiyor beyler. Kazanmış oluyoruz.
I'd already forgotten.
Yanında durun, aracın yanında durun.
Tamam vur vur vur. Kanka helal lan size.
İşte bu 21'e 5.
Score 2, 2, 1.
21'e 5.
14'e 10 abi. Çok kötü oynamışım da.
11'e 19. Vallahi süper.
Ya 5 ölümü Scarlet Witch'ten sayarsak yine ortalama oynamış.
50K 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 hasar bloklamışım.
Abi
23K hasar vermişim. Oğlum ben Groot'la başka bir şey yapamam abi.
sen olursun ya. Evet evet. Evet arkadaşlar. Toprak MVP. Helal olsun.
Benden başka bir şey yapamam. Bu arada siz de çok iyi oynadınız. Ya Kerem Moon Knight'ı çok güzel kestiniz son şeyde.
Harbi lan o Moon Knight çok iyi kessin ha.
Aa, çok
Moon Knight
Ben bir de
teşekkürler abi.
sabahtan beri kulenin tepesinden buraya kimse de bir şey yapamıyor ya. Kerem iyi ki demişti.
evet bu arada. Şimdi sezon etkinlik ne gelmiş? Bu ne lan? Ha.
Abi o zaman ya yavaştan bitirelim, fazla uzamasın video.
Evet arkadaşlar, bence de yavaştan burada videoyu noktalayalım.
Tamam. Bir saniye.
Biz çok eğlendik vallahi çekerken.
Evet bu arada.
Eğer siz de beğendiyseniz
Valla ben de eğlendim yani.
Evet.
Kerem kimse seni eğlenip eğlenmediğini sormadı kanka.
<laughs> Tamam tamam.
Yani kimse bir daha fikrini belli etme. Siz eğer beğendiyseniz arkadaşlar bunu yorumlarda belirtmeyi sakın unutmuyorsunuz.
Bir de like atın arkadaşlar lütfen ya.
Aynen öyle abi. Like atıp abone olmayı da unutmuyorsunuz.
Like atıp abone olmayı unutmayın yani. Evet arkadaşlar.
Like istemek size fazla bir şey gibi geliyor olabilir ama küçük kanalların büyümesi için like'lar ve aboneler gerçekten önemli.
Tamam kanka boş yapma.
Tamam Kerem tamam. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.